Enerji üretimi sektöründe kullanıcıların beklentilerini aşan standartlarda ve kalitede ürünler üretmek için 2012 yılında çıktığımız bu yolda kararlı adımlarla ilerlediğimizi ifade etmek istiyorum. Ülkemizin ve dünyanın tüm coğrafyalarında Arken jeneratörü tesis etmek ve %100 güvenle işletmek hedefindeyiz. Bu 10 yıllık sürecin sonunda yıllık 4000 adet jeneratör üretir hale geldik. Hızla gelişen teknolojiyi takip ederek Ar-Ge çalışmalarımızı titizlikle yürütüyor ve faaliyete geçiriyoruz. Üretimimizin ilk gününden itibaren yüksek kalitenin yanında kullanıcı kolaylığını hedefledik ve bunlardan hiç taviz vermedik. Ürünlerimizde ve üretimimizde hep en yeni teknolojiyi kullandık ve kullanmaya devam edeceğiz. Tüm çalışma arkadaşlarımla beraber zaman, mekan ve imkanları zorlayarak ülkemizde ve dünyada pek çok önemli projeye imza attık. Arken jeneratörü sözünün eri güvenilir bir marka haline getirmek için çok çalıştık. Şimdi bu azimli ve istikrarlı çalışmalarımızın karşılığını alıyor olmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Hızla akıp giden zamanı yaşarken hayat hiç durmasın Arken.